Gitar dersi. Zürafa tekerlekli sandalyesini hızlı hızlı çeviriyordu. Çok sevdiği arkadaşı tavşanın kapısını heyecanla çaldı. Tak tak tak. Zürafa, "Acele et arkadaşım, geç kalıyoruz," dedi. Tavşan şaşırdı. "Nereye gidiyoruz?" Ünlü gitarist Ayı Mini geliyor. Herkese gitar çalmayı öğretecekmiş. Tavşanın kalbi mutluluktan güm güm attı. İkisi de gitar çalmayı öğrenmek istiyordu. Derenin kenarına geldiklerinde tavşan zıp zıp zıplayarak taşların üzerinden karşıya geçmeye başladı. Zürafa ise arkada kalmıştı. Sandalyenin tekerlekleri taşların üzerinden geçemezdi ki. Tavşan arkasına bakınca anladı. "Arkadaşım, hemen bir çözüm buluruz, merak etme," dedi. Zürafa ise, "Sen git arkadaşım, yetiş, ben burada beklerim. Öğrenirsen gelip bana da öğretebilirsin," dedi. Tavşan arkadaşını orada bırakmak istemiyordu. "Haydi marangoz tilkiye gidelim. O bize çarçabuk güzel bir köprü yapar." Marangoz tilki çok yetenekliydi. Hızla köprü yapımına başladı. Tavşan ve zürafa onu heyecanla izliyorlardı. Köprü biter bitmez marangoz tilkiye teşekkür edip hızla karşıya geçtiler. Ne yazık ki papatya çayırına vardıklarında gitar dersi bitmişti. Herkes dağılıyordu. Zürafa ve tavşan hayal kırıklığı ile "Bitti mi? Yetişemedik mi?" diye gitarist ayı Mini'ye sordular. Gitarist ayı Mini şaşırdı. Arkaya doğru bakınca uzaktan gelen bir sürü hayvan gördü. Bir yavru kedi koşarak yanlarına geldi. "Bu köprüyü yapmak kimin fikriydi?" Köprü sayesinde yüzme bilmeyen hayvanlar, suyu sevmeyenler, hepimiz bu tarafa geçebildik. Gitar dersine hepimiz katılabileceğiz. Yaşasın, dedi. Tavşan ve zürafa, "Köprü fikri bizim ama ne yazık ki gitar dersine yetişemedik," dediler. Gitarist ayı Mini ise gülümsedi. "Tavşan, zürafa, sizleri tebrik ederim. Bu harika köprü fikri için gitar dersi ikinci kez yeniden başlıyor."